Otoyolda yetersiz mesafe nedeniyle yüz sekiz bin beş yüz frank ceza kesildi. İsviçreli milyoner bir sürücü, trafik kurallarını ağır şekilde ihlal ettiği gerekçesiyle toplamda yüz sekiz bin beş yüz franklık yüksek bir para cezasına çarptırıldı. Söz konusu sürücü, A bir otoyolunda Zürih yönüne doğru ilerlerken, iki bin dört yüz metre boyunca hızını saatte yüz on ila yüz yirmi kilometre arasında tutarak önündeki araca yalnızca sekiz ile on iki metre arasında bir mesafede yaklaşmıştı. O an çekilen polis videosu, mahkemede suç delili olarak sunuldu. Sürücü, cezayı reddederek mahkemenin verdiği kararı temyiz etmişti. Ancak federal mahkeme, Aargau Kanton Mahkemesi'nin kararını yerinde buldu ve sürücünün hatalı sürüşünün diğer yolcuların güvenliğini ciddi şekilde tehdit ettiğine karar verdi. Mahkeme, sürücünün davranışını saygısız olarak nitelendirerek, küçük bir hatanın bile ölümcül kazalara yol açabileceği konusunda uyarılarda bulunarak cezayı onayladı.